Evet, geldik yine. Ee, chat'teki arkadaşlarla kulüp oynayacağız. beş v beş yapacağız. Ee, siz de akşamları böyle kulüp maçlarına gelmek istiyorsanız eğer, e, TikTok'taki nickim zero nokta chip bir de takip ederek maçlarımıza gelebilirsiniz. Diyelim YouTube'daki arkadaşlar için. Biraz iyi başladık sanki. Nasıl kaçıyorlar? <laughs> Mercimek bizim takımda mı karşıda mı?
Ses deneme.
Ona bir bakayım. Mercimek karşıda ya. Mercimeğimiz karşıda. Nur bizim takımda. Valla özlemişim ya kulüp atmayı da. Bayağıdır yapmıyorduk. En son dün yaptık ama bayağı uzun zaman aradan sonra kulübe geçtik.
beş yüz beğeni için teşekkür ederiz.
Herhalde bir aydır falan kulüp oynamıyordum. Artık oynamaya başlayalım. Böyle günde bir maç, iki maç kulüp atarız.
İlham neye yarıyor tam?
Sıralıdan sıkıldığımız zaman. Ajansın geliyor, dikkat et. Güzel. Chat'ten ne demişler? İlham neye yarıyor tam demiş. İlham saldırı gücünün e, hızını arttırıyor hocam.
Etar'da saldırı hızı artıyor.
Can çalma ve saldırı hızı veriyor. Böyle beş altı saniyeliğine. Benim her şeyim geldi. Bir tur daha oynayabiliriz. İlham var, fiske var. Aha, bir takipçi daha geldi.
İyi yayınlar.
Bana bir destek be.
Diğer ele gelirim A B Ş.
Güzeldi. İyi yayınlar demiş. Rozan M L B B. Eyvallah Rozancığım, hoş geldin. Teşekkür ettim. Diğer ele gelirim demiş Görkem. Gel Görkemciğim. Bir maç daha yapacağız zaten. Böyle bir maçta bırakmayız. İki maç yaparız muhtemelen. Chat'ten gelemem. Bayrat, Görkem. Varsa başka bir kişi daha.
Ben de geleyim.
Böyle iki üç kişiyi çekeriz. Değişmeli oynarız. Dışarıda kimse kalmasın. <laughs> Bizi arıyor Johnson yazmış.
Gelsem mi ben de ya?
Kim o? Kesin mercimektir onu yazan. Johnson Johnson yapacağım ya video başlığını.
Arkadaşlar bir dahaki vesaireye katılabilirsiniz. Adam adam geldi adam.
Adam geldi demiş. Bakacağım birazdan.
Et Plasmos abi nasılsın?
Hadi be, Q basamadım ya. O Q'nun kalkanını alsam ölmeyeceğim. Son saniyede kaçtı.
Abi kusura bakma ama ben iyi de alamadım.
Tamam, yo estağfurullah, bayır için ne demek. Birazdan yine açarım.
Et Görkem. Sen nasılsın Görkem, elli oldun mu? Tig destek çıksa bari.
Tik destek çıksa bari demişler. Bizim takımda tik mi var?
Kanka sıralı niye girse izleyelim.
Attım ultiye. Oynadık buraya. Bastım ilhamı da ama yetişebilecek miyiz? Johnson'ın hızını hesaplayamadım.
Yeter girmiyorum vallahi girmeyeceğim ya. Çok iyi tuttu ve
Şey yapalım mı ya? YouTube videosu çekerken Hi YouTube falan diyorlar ya. Onu yapabiliriz ya bundan sonraki videolarda.
kırk altıda kaldı niye sinir bozucu ya.
Chat'tekiler Hi YouTube falan derse güzel olur diye düşünüyorum. Görkem kırk altıda mı kaldın? Onu kasarız ya. Bir şey kalmamış zaten.
Et Görkem. Hani kasabiliyordun maç kaybetmiyordun ne oldu? Tabi neden olmasın.
Zaten üç gün var. üç günde dört yıldız kasılır. Can aldım, gelebilirsiniz. Gel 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 gel. Ya şu şimdi e, bilmeyenler vardır. Onun açıklamasını yapayım. Bilgisayardan oynuyorum ben oyunu. Bilgisayardan oynadığım için ilk önce fiskeyi atıyor karakter. Yani fiskeyi atmadan ilham basmıyor. Sadece kulüpte böyle bir şey var. Normal diğer sıralı maçlarda böyle bir sıkıntı olmuyor tabii ama kulüpte böyle bir sıkıntı var. Gökkıran candır demiş. Kulüpte de Gökkıran ne bileyim ya.
Oyun bozuk.
Aa bak ilham basabilirdim aslında. Oy, Jans şey kim ya? Franco. E bir Z oksi, oksijene bak sen ya. Adam nokta atışı yaptı. Hiç beklemiyordum. <clears throat> Tabii neden olmasın demiş. Çok iyi tuttu demiş. Johnson şey için, Franco için diyorsan gerçekten iyi tuttu. <laughs> Franco Johnson. <laughs> Bu Çetin de diline dolandı ya. Johnson. Bu arada dün bir Johnson'la tanıştık. Ee, ben Mia alırken o da Johnson oynuyor. Ona dedik acaba bir video çeker miyiz? Başlığını ne koyarız diye düşünürken e, Johnson Johnson'a karar verdik.
Yeni yazıyorum bu hesap hariç hepsi çıkıyor.
Bizim Johnson'ımızla bir video çekeceğiz. Başlığında Johnson Johnson yapacağız. Bu arada YouTube'a her gün bir video gelecek. Ee, yeni kanalız ama kötü oldu. Ee, yeni kanalız ama elimden geldiğince her gün bir tane video. Akşam sekizde bazı, bazı günlerde iki video yüklemeye çalışacağım. Siz de YouTube kanalına abone olarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Hem de bizi desteklemiş olursunuz. Güzel olur yani yeni kanal. Yani yeni kanal açmış birine desteğin ne kadar çok gerektiğini gerçekten ben bu kadar bilmiyordum. Yayıncılık işlerine başladıktan sonra anlamış oldum değerini. Bir abonelik bile çok değerli. Yeni başlayanlar için. Bu arada Franco yine iyi çekti ama
Et Bayram veya manyak diye yazarsan çıkar.
eyvah. Abi yok ediyorlar ya. Karşı takım iyi kuruldu. Franco'ya bak, on üç kill almış. <laughs> elli altı yüklü Franco. Bu videoyu yükleyeceğim tabii, ne olursa olsun atacağım.
Et Ege Anlameyine et abi abla Y Y T'ye aboneyim.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yani elli altı yük gökkıranlı bir Franco'ya yenildik. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Et zero YouTube.
Allah'a emanet olun.